Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra tekrar buluşmak güzel. Şimdi bugün size aile hekimliğinde gebe kaydı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Şimdi gebe kaydını bizden normalde 12. haftaya kadar tespit etmemiz bekleniyor. 6 ayda bir yapılan 15-49'larla gebelik hani erken tespit edilebiliyor ya da hani aileler genelde bildirim yapması gerektiğini, aile hekimliğine bildirmesi gerektiğini biliyor. Tabii bilmeyen de var, arada kaçanlar da var. Biz normalde onları 12. haftaya kadar gebelik bildirimini yaparak aile hekimliği programına kaydedip USS'ye gebe bildirim olarak göndermemiz gerekiyor. Peki gebe geldiğinde ondan hangi bilgileri almamız gerekiyor? 14. haftaya kadar da vaktiniz var arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi gebe geldiği zaman öncelikli olarak kimlik numarası, adı, soyadı, eşinin adı, akrabalık durumu olup olmadığı, doğum tarihi, öğrenim durumu, işi, evlenme yaşı, ilk gebelik yaşı, bunları doldurmanız gerekir. Zaten izlediğiniz, takip ettiğiniz 15-49 devamlı hastanızsa sistemde de bilgileri kayıtlıdır muhakkak. İşte hangi aile hekimliği onlar yazıyorsunuz. Genellikle bu kartı kullanıyoruz ama bu kartı kullanmasanız da kullanmış olduğunuz aile hekimliği sisteminde de gebe kaydı yaparken zaten bu bilgileri giriyorsunuz. Ama tabii ki rahatlıkla biz kayıt yapalım diye bu kartları kaydedip ondan sonra sistemimize giriyoruz. Nerede oturduğu ve kesinlikle telefon numarası. Yani gebenizin kendi telefon numarasını alın ve muhakkak da bir tane yakınının numarasını alın ki arkadaşlar herhangi bir durumda ulaşabilin. Tabii ki ilk kayıt olduğu için kilo boyunu yazıyoruz, not ediyoruz. Şimdi gebenin riskli bir gebelik öyküsü olup olmadığına göre şu bilgileri de doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani önceki gebelikleriyle ilgili herhangi bir sıkıntısı varsa, şöyle aile hekimliği programlarında da risk değerlendirme diye bir alan var. Yani siz gebelik bildirimi yaparken de risk değerlendirme formunu sistem üzerinden doldurmanız gerekiyor zaten. Risk değerlendirme formunda bu sorular soruluyor arkadaşlar. Yani kronik rahatsızlık, işte 35 yaş üstü, gördüğünüz gibi yani aynı soruları sisteminizden de görebilirsiniz. Şimdi bunlardan herhangi birine evet dediğiniz zaman gebenizi riskli gebe olarak değerlendirmeniz gerekiyor. Tabii ki kadın doğum uzmanı çağırma durumuna göre hani kendiniz planlayabilirsiniz. Normalde bir gebeyi biz tespit ettikten sonra doğuma kadar 4 kez takip ediyoruz. Riskli durumuna göre de ara izlemler yapıyoruz.
Evet. Kaçıncı gebeliği, daha önce işte doğum yaptıysa onlar, ölü doğum, yaşayan çocuk sayısı, düşük sayısı, bunları muhakkak giriyoruz. Kan grubunu, kan uyuşmazlığına karşı ve eşinin kan grubunu giriyoruz. Eğer bir önceki doğumu, gebeliği gerçekleştirdiyse sonlanma tarihini ve nasıl gerçekleştiği, bunları muhakkak giriyoruz. Gebelik öncesi kullandığı koruma yöntemleri. Evet. Eğer bu daha önce evet, bu şekilde ön yüzü doldurduk diyelim. Daha sonra arka yüze geçiyoruz. <clears throat> Az önce değerlendirmemizde hani riskli durumu değerlendirdiğimizde herhangi birine evet dediysek burayı riskli durumu evet diye çek atabilirsiniz veya hani evet diyebilirsiniz. Programda ona göre zaten sık izlem önünüze gelecektir. Son adet tarihini muhakkak yazıyoruz ki son beklenen doğum tarihini görebilelim. Şimdi geldiği gün muhakkak izlemini yapıyoruz. Dediğim gibi 12. haftaya kadar muhakkak tespit etmemiz lazım ama 14. haftaya kadar da vaktiniz var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kilosuna, nabzına, işte variz ödem olup olmadığına ve muhakkak kan sayımı yaptıralım. Hemogram, bir de idrar bakalım. Her izlemde muhakkak kan sayımı ve idrar TİT isteniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii ki ilk izlemde ÇKS alınamayacağı için kadın doğum uzmanının hani kadın doğum uzmanına gidip kalp seslerinin dinlenmiş olması bizim için yeterli. Tabii ki gebelik tespiti beta HCG ile konuluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Beta HCG eğer yüksek düzeyde ise gebelik vardır ve tabii ki kadın doğum uzmanı değerlendirip kalp sesleri ve ondan sonra gebelik teşhisi konuluyor. Şimdi muhakkak gebemizin tetanoz durumunu sorguluyoruz. Yani daha önce aşılanmış mı, herhangi bir aşısı var mı? Daha önce bir dozu var mı yani? Varsa ona göre planlama yapıyoruz. Eğer önceki dozlarından son 5 yıl içerisinde bakarsınız, yani 2-3 varsa ona göre tek dozla da geçebilirsiniz. Ama gebenizi 2 defa aşılamanızın gebelik süresince bir sakıncası yok. 16. haftadan en geç 28. haftaya kadar, geciktiyseniz de yine 30. haftaya kadar tamamlamaya çalışın. Normalde 24. haftaya kadar iki aşıyı da yapmaya çalışın. Ama gecikirseniz hani 30. haftaya kadar, ondan sonra da kadın doğum uzmanıyla görüşüp diğer dozunu tamamlayabilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi hani gebeye vereceğiniz danışmanlık, bulantı kusması olabilir, işte kullandığı ilaçlar nelerdir, muhakkak onları not edelim. Ve burada geçirmiş olduğunuz izlemi de muhakkak aile hekimliği programında gebe izlem olarak girip USS'ye gönderiyorsunuz. Gebelik bildirimini yaptınız, yine USS'ye gönderiyorsunuz. Ve 1549 muhakkak giriyoruz. Yani ilk gebelik bildirimi yapacağımız zaman program üzerinden gebelik bildirimi yapıyoruz. Sonrasında bu değerlendirdiğimiz izlemle beraber gebelik izlemi yapıyoruz. Sonrasında da 1549 girip gebeliği devam ediyor diyerek 1549'la USS'ye gönderim yapıyoruz. Benden bu kadar. Teşekkürler.